Aa Müge Hanım. Merak ediyorum. Mutfağında hala bir şah yoğurt olmayan var mı? Ben.
Amına koduğumun oğlu. Ananla yumurtaya ekmeği paspas yapan orospu çocuğu.
Peki hala ovadan pirinç kullanmamış olanınız var mı?
Sen ne geri zekalısın ya.
<laughs> Vera yağı denemeyen kaldı mı peki?
Ay biz diğer marketten şey yapıyorduk ama.
Alışkanlık işte.
Sana bir tencere bulgur pilavı yavrum hediye olarak.
O zaman alışkanlıkları değiştirme vakti geldi. Hodri meydan. Diğer yağlara, diğer pirinçlere, diğer yoğurtlara herkesin huzurunda meydan okuyoruz. Nasıl buldunuz?
Sana ne ben fazla çalışma. Sana ne?
Kolay. Ee, boşuna meydan okumuyoruz. Vera, Ova'dan bir şah. Hem nefis hem de ucuz A yüz bir lezzetlerinin yüzde yüz bir arkasındayız. A yüz bir büyük olduğu için ucuz.
Aynen.